Adam, ilk aşkının cansız bedenini kucağına yeni almıştı. Bir sonraki saniye donup kaldı. Çünkü 20 yıldır görmediği karısı ona bakıyordu. Kadın da ölmüş kocasının orada neden göründüğünü anlayamıyordu. Üstelik benzinle dolmuş bir araba patlamak üzereydi. Herkes güvenli bir mesafeye kaçarken adam tereddüt etmeden kadına doğru yürüdü. Kadın ona neden ölmediğini sordu. Bunu duyunca adam eğer bir hayatı daha olsaydı onu hiç tanımamış olmayı dileyeceğini söyledi. Patlama anında kadını bedenini siper ederek korudu. Ama bir sonraki saniye kadın aniden uyandı ve kocasına baktı. Henüz sahte ölümünü gerçekleştirmemişti. Kadın 20 yıl önce yeniden doğduğunu fark etti. Bu sefer gerçeği ortaya çıkarmaya karar verdi. Nereden başlayacağını bilmezken o gün yalnızca diğer kadını görmekle kalmadı, kocasının onunla samimi olduğunu da gördü. Şüpheleri doğrulanınca kocasından önce kendi ölümünü sahte olarak planlamaya karar verdi. O gece annesini arayarak sahte bir uçak kazası ayarlamasını istedi. Kocasının bir zamanlar her an yanında olduğunu düşündü ama şimdi onu kandırıyor ve işte geç kaldığını söyleyerek ilk aşkıyla buluşuyordu. Yüreği kırık halde fark etmeden uyuyakaldı. Uyandığında kocasını endişeyle kendisine bakarken ve en sevdiği küçük pastayı getirirken buldu. Ama pastayı açtığında onun çoktan ilk aşkı tarafından ısırıldığını fark etti. Tiksintiyle çöpe attı. Kısa süre sonra 7. evlilik yıl dönümleri geldi. Planladığı gidişine sadece 2 gün kala kocasıyla son bir yıl dönümü geçirmek istedi. Ama aniden ilk aşkı ağlayarak içeri girdi ve doğrudan adamın kollarına koştu. Orada bulunan herkes ilişkilerini hemen anladı. Kadın alay konusu olurken hüzünle boş eve döndü. Bu ev ona ilk aldıkları zamanı hatırlattı. O zamanlar ev gibi hissettiriyordu. Ama artık öyle değildi. Kararlı bir şekilde sahte ölüm yolculuğuna çıktı. Bu sırada adam ilk aşkıyla birlikte televizyonun karşısında oturuyordu. Beklenmedik bir şekilde gazetecilerin sorularını yanıtlarken kadının avukatı ekrana çıktı. Avukat adamın çoktan sadakatsizlik ettiğini açıkladı. Adam ancak o zaman kadının ihaneti